Geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars videosu çekiyoruz. Uzun zamandır çekmiyordum. Gelin şimdi size karakterlerimi göstereyim. Bunlar yeni yeni bir sürü karakter çıkardım arkadaşlar. Mesela Crow size göstermemiştim. Başka neyi göstermemiştim? Bak. Hey, Moe'yu göstermemiştim bir de arkadaşlar. Gelin bir Moe'yla tek hesaplaşma oynayalım diyecektim de yengeç bir sürü şeyleri geldi. Neydi ismi? Sünger Bob şeyleri geldi. Neydi adı ya? Unuttum arkadaşlar. Sünger Bob etkinliği falan geldi. Ondan sonra bunlar da geldi. Şimdi Kenji diye bir karakter çıkıyormuş. John Cena mücadele 3 gün sonraymış arkadaşlar. Biliyorsanız son güncellemenin YouTube'da Brawl Stars paylaştığı şeyde John Cena Brawl Stars oynarken telefonunu denize düşürüyordu. Sonra Sünger Bob buluyordu. Sonra bir anda deniz geliyordu. El Primo kaçmak yerine duruyordu. Ondan sonra El Primo'nun, arkadaşlar yanlış bir yere girdim. Bekleyin. Ha, El Primo'nun bu kostümü çıkıyordu. Şimdi gelin size bir El Mo ile tek hesaplaşma oynayalım. Hemen başlayalım.
Sanitation rocks the nation. You want some?
Evet. Bir de bu videoyu çekmemi arkadaşım istedi. Yani sınıf arkadaşım. Bir yükte bile bayağı hasar veriyor. Kutulara böyle hasar verdiğine bakmayın. Adamlara 1000 hasar yok, 1000 değil. 2000 3000 hasar falan veriyor.
I'm dodgy.
Bakın. Öldürdüm. Bunun içinde biri vardı galiba, yokmuş. Ha, Bibi var. Uzaktan bana dalırsa öleceğini bildi, o yüzden kaçmış.
Bye bye.
Ha.
Moe vs Moe arkadaşlar. Öldüm arkadaşlar çünkü onun galiba daha çok yükü vardı. Galiba. Şimdi gelin sizlerle Star hediyesi açalım. Bastım. Ender. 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 47 karakterim olduğu için hep ben artık Ender çıkmaya başladı arkadaşlar. 50 tane XP katlayıcısı alırsak oradan açıyoruz. Arkadaşlar bir de size bir şey göstereceğim. Şimdi istediğiniz bir hamburgerli bir karakter alıyorsunuz çıkarttıysanız. Sonra üçlü hesaplaşmaya giriyorsunuz. Haritasına bakıyorsunuz. Atlama şeyi yoksa tabii ki de oradan çıkıyorsunuz. Tek hesaplaşmaya giriyorsunuz. Bakalım tek hesaplaşmada atlama yeri var mı? Tek hesaplaşmada da atlama yeri yok. Başka savaş topuna bakalım. Savaş topunda da yok. Elmas kapmacada da yok. Arkadaşlar ben size bir şey gösterecektim de ya göstereceğim şeyin modu yok.
One pound your shovel, 2 pound your pair.
Yanlışlıkla bunu tıkladım. Heh, arkadaşlar burada var. Duello modu oynayacağız bir. Şimdi size göstereceğim. Göstereceğim şimdi arkadaşlar. Şimdi yanımızdaki hamburgeri bakın uçurduk. 2 tane oldu. Bir tane daha uçurursak 3 tane oluyor.
Face of Fury. El campeón.
Evet arkadaşlar.
Sin dolor no hay gloria.
Ultimi boş yere kullandım arkadaşlar. Hemen uçayım. Ve öldürdüm arkadaşlar bunda.
El Primo.
Evet. Ve onu da öldürdüm.
100 yengeç parası aldım. 40. Buraya 10 tane daha alırsak oraya açıyoruz. 470 tane yengeç paramız varmış. Hiçbir şey yetmiyor. Ama ben toplamda kaç yengeç parası toplamışım? 7370. Ama hepsini harcadım. Gelin bir el daha düello oynamayalım ya da Deniz Anası avı oynayalım. Bir de bu haritalar da yeni geldi arkadaşlar. Bilmeyenlere söylüyorum. Çok saçma olacağını biliyorum da. Oo, bizde Mortis'in kostümü ve Daryl'ın kostümü var Sünger Bob. Bu Mortis kostümlerini ben de çok istiyorum da Brawl Pass alamıyorum. Ben bir kez Brawl Pass almıştım. Onun da videosunu çekmiştim de Brawl Pass'ı açarken çekmeyi unuttum. Sandy'nin kostümü. Arkadaşlar şu an kaçmam lazım. Yoksa öleceğim. Evet arkadaşlar. Ah be, öldüremedim arkadaşlar. Arkadaşlar. Ah be, yine öldük. Bravo. El Primo'nun konuşmaları hep aklıma takıldı. Her gün söylüyorum arkadaşlar ya. Bibi öldür Mortis helal. Ya yanlış yere vurdum. Böyle vuracaktım. Bir tane aldım. Mortis de iki tane almış. Valla bu aralar Rico'lar çok oynuyor. Çok iyi oynuyor. İki aksesuarını da boşa kullandım. 3 şey varmış. Onları da aldık. Şimdi kaçarsak yeneriz. Mortis kaç. 7 sayı var elimizde. Bunları kaybetmemeliyiz. Ve yendik arkadaşlar.
Showtime.
Ne olduğunu göremedim bile. Evet, 50 tane daha aldık. 1000 altınımızı aldık. Şimdi arkadaşlar Mo'yu yükseltebiliyorsak yükseltelim. Evet, yükseltebiliyoruz. Yükselttik.
Şimdi arkadaşlar ne oynayalım? Dur. Oraya 500 olmuş, evet. Üçlü hesaplaşma. El Primo'yla. Benim en sevdiğim karakter iki tane. Fang ve Edgar arkadaşlar. Ama El Primo'yu da biraz da olsa da seviyorum da. El Primo çünkü çok oynayamıyorum. Arkadaşlar bir de Sünger Bob Buzz kostümü vardı. Gördünüz mü? En alttaydı ve en dipteydi. 3 tane, 4 tane arkadaşlar ya. Onda 2 taneymiş bende. 4 tane oldu sandım bir anda bende. Oyunu bug'a mı soktum diyecektim. Evet arkadaşlar. Bibi'yi öldürdük. Arkadaşlar ikimiz de öldük. Bizim takımda Frank tek kaldı. Aa, 3 saniye kala öldü ya arkadaşlar. Ve burada videoyu kapatıyorum. Yorumlara hangi oyunu oynamamı istiyorsanız yazın. O oyunu yükleyip oynayayım. Bu aralar benim de canım sıkılıyor arkadaşlar. Okuldan geliyorum. Bir şey yapamıyorum, canım sıkılıyor. Lütfen hangi oyunları istediğinizi yorumlara yazın. Hadi görüşürüz. Bay bay.